Hepinize selam dostlarım, ben Onur. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün alt koridordayız fakat A D carry oynamadık. Bugün oynayacağımız şampiyon Brand support dostlar. Destek rolünde Brand oynayacağız. Hepiniz biliyorsunuz bu şampiyonun ne kadar çok güçlü olduğunu, ne kadar çok yaktığını ve dengesiz bir şekilde tank falan dinlemiyor. Çatır çutur yakıyor abi. Yanımızda da Ashe var. Yani eğer Ashe sağ tıklayabilirse rakibe W'suydu, düz vuruşuydu, benim yakma hasarımdı falan filan çok tilt eden bir ikili olduğumuzu düşünüyorum. Karşımızda da Zeri Yuumi var. Yani bayağı bir bufflayacak ama günün sonunda tek hedef olmuş olabilir şu adam. Arındır girmiş fakat yani altı level'dan önce bize karşı iş yapabilir ama altı level'dan sonra arındıranın iş yapacağını düşünmüyorum. Bakalım, güzel bir koridor olmasını ümit ediyoruz. Şöyle şöyle leash'imizi atalım. Oradan koridora gideriz dostlar. Şimdi leash'i verdik. Yuumi burada koridoru ittirmek için şey yapıyor falan ama kanka ben oraya bir W attığım zaman senin vurduğun bütün düz vuruşların hepsini bir nevi eşitlemiş oluyorum. Ama işte siz çok önce vurmaya başladınız. Evet, öyle bir gerçek var. Tamam kanki, oynamayı biliyorum ben. Şimdi şöyle arkalarına bir W atsak. Bir tane. Oo, çocuk güzel dodge'luyor. Okey, okey. Okey. Vuralım bakalım. Ya öyle kaçarsınız işte kankiler. Dodge'ladık şu an çocuğun. Ah be. Şimdi bizim üç level olmamız gerekiyor ya. Karasat girdim bu arada rünlerden. Eğer koridoru kazanırsak bayağı bir word olacak bizim için. Tamam. Şimdi işte onlar için acı zamanlar başlıyor abi. Bizim üstümüze gelecek o. Tamam mı? Şuradan. Şöyle bir tane attık W'yu. Tamam. Okey. Tuşturu da bastım. O da şey attı. Ve şöyle tak tak. Ay, Q'yu görmediniz. Vurmuyorum. Tamam. Şimdi burayı ittirmesek de aslında okey gibi de. Bizim çocuk ittirmek istiyor. Ben ondan önce şöyle base'e basayım madem. Şimcuk buralara kadar geldik. Gel bakayım buraya. Şuna bütün skill'leri tutturduk abi. Bu hiç düşünmüyordu oradan şeyin çıkacağını. Vallahi skoru çalacaktım, az kaldıydı da. Neyse. Heh, bunu çaldık, güzel oldu. <laughs> Güzel. Arkaya bir tane W, bir tane E. Bir tanesini aldık. W'ye bir tane verdik. Şimdi burayı hızlıca ittirmesi gerekiyor bu çocuğun. Koridor ittirme babında bir tane vursak, bir tane minyon çalsak bence bir şey olmaz. Ne oldu ya? Bak yazdım. Boşa itiyoruz diyor. Okey. Şöyle bir tane W tutturduk bu çocuğa. Bir tane de E tutturduk. Dövüyoruz abi düz vuruşlarla. Böyle durumlarda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu eleman hani bizim Q'lardan kaçmaya çalışıyor ya. Q atmıyoruz abi. Q atmak yerine düz vuruş atıyoruz.
Öyle olduğu zaman paniğe girecek. At artık şu Q'nu kanka diyecek falan filan. Şöyle çıkışına bir tane tutturduk. Güzel. Şöyle. Kestik gibi sanki onu ya. Tak tak. Yat oğlum aşağı. Şimdi burayı ittir kanka. Şöyle bir tane E attık. Tamam, daha fazla ellemeyeceğim minyonlarına. Buradan base'e basacağım abi. Şimdi çok fazla paramız yoktu. Daha doğrusu çok fazla demeyeyim. Şuna paramız yetmiyordu. O yüzden onun parçalarını aldık. Koridora tekrar geldik dostlar. Ee, koridorda bayağı bir minyon üstümüze geliyor. Çok bir şey yapamayız şu anda. Büyüyü alacağım. Şu küçüğü de alırım ben. Onu da alacağım kanka. Sakin ol. Ama o W attığın için kaçıracaksın galiba oraları. Ya bu koridor zaten itiyor şu anda kanka, haberin olsun. Onu da aldık. İkisini de biz aldık. Diana'yı gördük. Şöyle bir geri çekilelim. altı level oldum. Ben bayağı güçlüyüz şu anda. Ha, bizimki de olmuş. <laughs> Tamam Diana, görmedik kanki. Şöyle bir W atsak ne oluyor peki? Arkaya. Tamam, dodge'luyormuş. Okey. Şimdi Q'muz çok önemli dostlar. Q'yu kaçırırsak sıkıntı yaşarız. Hele ki böyle savaş ortasında falan. Bayağı bir problem yaşatır bize. Şurayı ittir, bize ejdere gidelim. Şöyle minyonlardan. Aa, nasıl olmadı lan? Ne güzel. Q'muz yok. E güzel. Hala okey. Şöyle bir tane ulti, bir tane Q atıyorum. Bir de E basıyorum oraya. Şunun arkasına koşu yoluna bir tane W atıyorum. Heal bastılar. Bunları dive'larız. Ama benim hala yakmam var değil mi ya? Şöyle bir tane Q atayım yeter abi. Çok iyi. Bir tane E bastım. Tuştur basmıyorum. Bizimkiler keser orayı. Çok iyi oldu burası ya. Gayet güzel oynadık. Mükemmel oynadık da Viego nasıl öldün lan? He, geliyor diyorsun. Şunu bozduk. Bir tane de W bıraktım. Vur kanka ona. Vur ona. Vur ona. Kestin sen onu. Bir tane W. Çok iyisin. Şimdi bizim jungle'a yardım etmek için şuraya geldim abi. Kurtçuklara saldırıyorum. Yoksa bu çocuk onları almayacak gibime geldi benim. O yüzden bu çocuğa birazcık yardım edelim. Sıkıntı yok kanka. Sen kesersin. Sen daha güçlüsün ondan. Okey. Şöyle bir tane E attık. Bir tane Q attık. Ama Q'nun önüne birisi geçti. Güzel. Oynarsan oynarız. Ultim var. Çok güçlüyüm. Güzel. Tutturduk bir tane. Tamam. Burada totemleri yok. Şurada bir tane totemleri var sadece. Oğlum tarayıcı açtım ya zaten ben oraya. Manyak herif, ne yapıyorsun? Atla. Çok iyisin. Şurayı bitir bakalım. Güzel. Hepsini aldık. Oo, bizim çocuk tek başına kesiyor orayı sanki derken. <laughs> Niye öyle bir şey yaptın ki? Neyse biz keseriz şimdi Zeri'yi. Flash'ı yiyecek devam ederse.
Tamam. Sen öldün kanki. Aa, yapamadı bir şey. Şuna bir tane de ulti attım. İşte dedik. Bu öldü galiba ya. Ha, ölmedi de. Peki şöyle yapsak ne oluyor? Öldük galiba da. Yapacak bir şey yok. Flash da boşa gitti. Şu içindeki yanarak ölseydi çok tatlı olurdu da. Yani yetmedi hasar maalesef. Şöyle buraya bir tarayıcıyla bakalım diyecektim ki adamların toteminin bir tanesi bitmiş. Bir de burada vardır şimdi tahminimce. Aynen. Tamam, okey. Biz sekiz level olduk. Şuna bir tane vurduk. Ee, çık kanka buradan da. Yani aslında bir şey değil mi? Keseriz ha. Şöyle tak tak. Çok geç bastın kanka onu da. Şuna bir tane şey geldi. Ya hasar yetmeyecek maalesef burada. Ultim de hepsi böyle bir saniyeyle geliyor ya. Kafayı yersin. Tamam, bu ne yapıyor? A F K bu. Tamam, şuradan bir çıkıyorum şöyle bir saniyeliğine. Tamam, okey. Okey, buna Q'yu kaçırmadık. Vuruyoruz abi. Güzel. Oradan devamı gelmez gibi. Öldü mü? Öldü. Öldü öldü. Ah be, ölmedi. Tamam. Şöyle bir tane E bassak ne oluyor peki? Yetmiyor. Baitlendik abi. <laughs> At oğlum ultini. Anla ki. Peki bizim önümüze gelir mi? O Diana orayı ittirdikten sonra. Ejderha için. Bekleyeceğim bakalım gelir mi?
A few moments later.
<laughs> Bir tane E attık, kestik abi, güzel. Ejderhaya bir totem atalım. Şimdi tahminimce eğer burada totem yoksa Zeri bizi bilmiyor abi. Şöyle arkaya bir tane. Güzel. Her şeyi dodge'ladı yalnız ha. Basıyorum ultiyi buradan. Ama şöyle bir şey var. Bu bizi kesti. Nasıl kesti ki? Eş nasıl bu kadar kötü olabiliyor onunla? Okey. Şöyle şurada base atıyormuş gibi yapsak gelir mi peki? Okey, gelmiyor kanka. Şurayı bir şöyle bir daha ittirelim. Bastık E'yi. O çocuk da öldü nasıl olsa. Buradaki minyonları kaçıracaktır. Biz de X P'ni alırız. Aa, biz öldük. Tamam, öldük. Yani yapacağım bir şey yok kanka burada. Aa, Yuumi'ye gitti benim skor. Shutdown güzel oldu. Şu Galio'yu yakalayabiliyoruz mu acaba ya? Yok, yakalayamıyoruz. Peki topa bir şey yapabiliyoruz mu? Oğlum Wukong sen ne yapıyorsun? Helal lan. Bekleyin beni, bekleyin.
Ha, biz burada sıkıntı yaşayabiliriz yalnız. Tamam, o yedi onu. Öldük mü acaba buradan ya? Çok iyi. Şuraya bir ulti açacağım şöyle. Bir tane de E açacağım. Şunu kapattık abi. Şöyle bir Q. Sana şeyim var oğlum. Sen öleceksin. Yaşayamazsın oradan da. Ben de öldüm gibi galiba. Ah, E Q atacağıma Q'ya attım anlak. Şöyle karşı jungle'da bir görüş almayı denesek peki ne olur? Mesela şu Diana'nın Blue'su varmış gözükene göre. Dur bakalım. Şöyle bir W attım kanka oraya. Tamam, vur kanka buna. Sen bunu kesersin. Gayet tatlı. Yani oyun takibi çok önemli bir şey dostlar. Öneririm. Şunun içine giriyoruz ki sıfırlanmasın. Şimcuk. Buradan aşağı atladık. Ryze'la beraber mi oynayalım? Aynen. Ryze ultin var kanka. Şuraya bize atabilirsin aslında. Girdik. Ee, şöyle oradan hasarımı verdim, çıktım abi. Sen ne yapıyorsun lan? Aa, düz vuruşa bizde kaldı. Skill falan atmadım bu arada ona. Şuraya bir tane Q atsak şöyle. Pardon, W. Ne oluyor? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Galiba teslim alacak rakip takım, bilemedim. Diana ondan bana sekmeyi deneyebilir. Ne oldu? Flash mı attı lan o? Galiba flash attı. Şuraya bir totem. Seri seri inhibitöre vuralım abi. Şöyle bir tane E attık. Çok güzel. Bizim hasar bayağı olmaya başladı artık. Ejder'e yirmi beş saniye var ya. Beklemek istemiyorum. Şu alt koridoru bir ittirsem ne olur ki? Bana söverler mi acaba? Hadi yetişeyim. Ah be. Neyse. Buradan base atacağım ben. Şunu kovalayacağım. Ben bu çocuğu çok pis bilendim çünkü ya. Şöyle bir tane. Tak tak yat oğlum aşağı. Ver oğlum K P'ni. Yani. Normalde onu kovalamamız hiç worth değil bu arada. Onu kovalamak yerine çok daha farklı kaynaklar alabiliriz dostlar. Ama sırf bilendiğim için yani. Kovaladım o çocuğu. Buradan oyunu bitirebiliyoruz galiba ya, değil mi? Bence biter. Niye bitmesin ki? Daha şu Jax'i keserim ben. M R'ı yok o çocuğun. Kanka sen yalnız.
Şöyle bir flash atıyoruz abi. Ölür bence. Gayet okey. Tamam. Q'yu attım. Çok iyi. Çok iyi. Tatlı. Şimdi Galio, Jax ve Yuumi var. Yani bir şey yapamazlar da. Aha, base'ini bozdular. <laughs> Dur bir dakika. Skill'lerimi harcamayacağım. Arkaya gelen olursa onlara kullanırız abi. Çocuğa bir tane attık. Q'yu tutturamadığımız için stun yemedi ama yine de öldü. Yuumi yat oğlum aşağı. O Zeri bir şeyler yapabilir mi acaba? Bir tane W bastık. Onun yeteneğini dodge'ladık. Fakat bu bizi keser ya burada. Şöyle. Bir tane ulti atıyoruz. O onu kestirir mi acaba? Tamam. Ölmedi. Güzel. Hepsini öldürdük. Arkadakini de öldürmüşüz. Onu ben mi öldürdüm acaba? E çok iyi. on üç, beş, on dört. Support oynuyoruz abi. Tipe bak. Base atacağım. Ya da atmayacağım. Buradan oyunu bitiririz bence. Biraz açgözlük yapalım şöyle. Niye bitirmiyoruz şu an mesela? Merhaba. Sana Q atayım da sen cayır cayır yan kanka orada, tamam mı? Sana çok pis bilendim az önce geldin ya. Bizi kestin ya. Şu kuleye bir tane vursam şöyle ayaklarının altında kuleni alsam ne olur mesela? Hiçbir şey yapamazsın değil mi? Onu yemeseydik iyiydi ya. Neyse iki bin iki yüz gold'um var bu arada şu an. Şimdi W attık. Ee, ölmeyeyim ya. Bir ulti bakabiliyoruz mu şuraya peki? Tamam, bakamıyormuşuz. Onu anlamış olduk. Hasarlar yetmiyor bu arada şu an bize. Ben on üç level'im, Zeri on iki level kanka. Tipe baksana. Bu Zeri'nin bir oyunu olacak gibi de. Dur bakalım. Keseriz ya. Biz niye korkuyoruz ki kanka? Şuraya bir W. Tak tak. Çok iyi. Hasarı verdik şu anda. Eriyor, yanıyor. Ben buradan base atacağım ya. Base atalım, base atalım aynen. Şimdi buradan ejderhaya saldırıyoruz dostlar. Buradan alev ruhunu alacağız çünkü. Hızlıdan bunu da alırız, oyunu bitiririz diye düşünüyorum. Zaten base'e gittik az önce. Full eşyayız. Ben buradan base atmayacağım. Yani full eşyayız dediğim full değiliz ama sen al kanka onu. Bana kalsaydı tatlı olurdu aslında var ya yanmaya. Oo, bizimkiler oyunu bitiriyor. Bekleyin de beraber bitirek. Şu anda bizi tutamazlar. Çocuğa bir ulti bırakamadım ya. Yanıyorum yanıyorum ona yanıyorum ya.
Şöyle ultiyi bıraktım. Güzel. üçte üç. Şuca penta attırmadık mı peki? Ya da pentasını çalmadık mı? Güzel. Evet dostlar, buradan videonun sonuna geldik. Eğer keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.